Kaçak sevdamız, çakır dikeni gibi batmış, iflah olmaz yarasın yüreğimde. Çıkarsam kanar, çıkarmasam yanar. Bu sevda, bu sürgün, bu bekleyiş daha kaç kırk yıl sürecek. Kapısız bir hana döndüm yokluğunda. Giden gelmez, gelen kalmaz. Şiirlere sığmıyorsun, kelimeler çaresiz. Gün olup acılara gömülüp, gün gelip halaylara durduğum uzunca bir yürüyüş oldu hayat. Gel sen diyorum, gel sen artık. Seslensen uzaklardan, sebepli, sebepsiz. Terk ediyor bak birer birer. Saçlarımız, dişlerimiz, gözümüzde ferimiz, gönülde ateşimiz. Beni bana getirsen diyorum, kelaynaklar gibi tükenmeden neslimiz. Bitsin bu beyhude bekleyiş, bu hasret. Yoksam artık geldiğinde, bilesin, kaçak sevdamız sana emanet. Yoksam artık geldiğinde, bilesin, kaçak sevdamız sana emanet, sana emanet.